Burası Erdemli'ye 60 kilometre, Güzeloluk'a 16 kilometre, 1650 rakımda olan hayvancılıkla uğraşan yörük arkadaşlarımızın yeri, yurdu. Şimdi sağ olsun başkanımız üreticinin her zaman yanında. Yanında olmasından dolayı da makinesini gönderdi, belediyenin iş makinelerini gönderdi. Yolumuz açılıyor, yapılıyor ve yörük üreticilikle uğraşan, hayvancılıkla uğraşan yörük arkadaşlarımız da memnun kaldılar. Üretim olmasa ekonomi olmuyor. İlle üretim olacak. Üretim de olması için yol, su, elektrik. Burası tabii Göktepe Ardıçoluk mevki olduğu için yani elektrikte bir şeyimiz yok ama en önemli olan yol, ulaşım. Yani gece bir hastalık olsa, sağlık olsa yani yol olmadı mıydı ya sıkıntı oluyordu. Ama şimdi rahatlıkla kapılarına kadar bütün araçlar gelir, ambulansı da gelir oldu ve bir sıkıntımız da yok şu anda.
Bir graderimiz var, bir de dozerimiz var. 3 kişi personelle çalışıyoruz burada. Bir servis personelimiz, iki de operatörümüz. Bu şekilde çalışmalara devam ediyoruz. Herhangi bir aksaklığa sebebiyet vermeden artık zorlu kış şartlarında dahi köy merkezine istediği gibi ulaşım sağlayabilecek. Hayvanlarına yem, saman, su nakliyesini daha rahat yapacak. Biz burada vatandaş ile sosyal yaşam arasında bir bağ oluşturduk, yol açtık.
20 yıldır hayvancılıkla uğraşıyoruz. İleriki yıllarda, geçtiğimiz yıllarda burada kar nedeniyle ulaşım kapalıydı, yolumuz yoktu. Burada mağdur durumda kalıyorduk. Hayvanlarımız hastalandığı zaman veteriner arkadaşlara ulaşamıyorduk. Onlar buraya gelemiyordu. Şimdi yolumuzu yaptılar. Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada mağdur bırakmadılar. Bizleri yalnız bırakmadılar. Burada 6 kişilik bir aileyiz. Karın 1 metre yağdığı yıllar oldu. 80 santim yağdığı yıllar oldu. Karda mağdur kaldık. Hayvanları buradan göç ederken Güzeloluk köyüne ulaşamadık. Bu yol Mağdurluğumuzu giderdi.